Serhat, ne zaman geldin sen, duymamışım. Aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok değilim.
Ne oldu sana? Neyin var?
Bu telefona bakmam lazım. Sonra konuşuruz.
Sen bir şeyler çeviriyorsun ama dur bakalım, anlayacağız şimdi.
Aldınız mı adamı? Tamam. Bizim depoya götürün. Ben gelene kadar bir şey yapmayın.
Ya ne adamı ya? Ne deposu? Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Kübra, ben çıkıyorum, az işim var.
Nereye gidiyorsun? Serhat, sen ne karıştırıyorsun? Aa, bu ne ya? Bunun içinde ne var ki acaba? Şimdi anlarız ne olduğunu. Bu video ne ya? <gasps> Serhat, sen ne yaptın?